sizlərlə 12-ci bölümdə xoş gəltdiniz. Bu gün də sizinlə <tlək> yağış yağır və biz talla düzəldirdik. Və yağışlı havada düzəldəy şey. tallamızı heç nə olmayacaq. Onda <tlək> gənc başlayaq. Biraz yavaş danışıram biz məndə. Nə üçün?

Dinozorlar sonra... Olsa bu vardı var. Şimdi tahtalarımız var. Ben tahta takıyorum. <laughs> sonra çünkü market bize şey dedi. o zaman. Bilmem. Yemeği içmek ben samandır çıktı çünkü çok çok zayanlıla ben seyrettiğimde. O da balıcı balıcıdır. Ben değilim ki. Ben de bunu seyret o tek yerden ya da nasıl sade. O bu se haytınızda. Ne düz düz değil de yok. Gelin hala burada Akşam da olsaydı. Başka yıl Bir de eğer bakalım. Sonra ben yazılar Bakmadım. O kuruslar hapsızı gerçeğe aktardı. Sonra yazılar yani, da, da Bu video doktor ekibine eğer aktif daha çok. bu oyunu oynamadım. Bu tane Türkler yapsın. Bak. bu diye, sonra hemen rana mı gelmedi? On başarısız işledi, yoktu hepsi. Ne burada? O diye daha gelmiyor mu ya? Da o burada bu bizimde. Ve bu tarafları da kaşar arkadaşlar var. Gede ya bu tarafları. Oho, ne güzel güller var. <laughs> Bulayı kar sonra. Bulayı kar sonra sonra. Dostu 12. bölümü tekrar bildiğiniz ki et bir daha da ölmemiş. Bir defa da ölmemiş. İnansız. Hiç bir defa da ölmemiş ha. Siz acı sizinle oynayacağım da başka şeyde, videoda yazdım da Bunu video için yazdım yandırdım. Bir defa da ölmedim. Yemeğimiz yanımıza da astı. Neyse bir daha yemeği olsun. Kaşan kalaşda ola bula. Bala kalaşlardan kaşak olsalar da. Bana da da hoşum gelmiyor. Bala çıkırlar. Tez kopartmak da olur. Bala kalaşlar da da olmuş. Ay. 16'da da hiç çatmayacak. Bu da bu ay kırmayacağım çünkü sabrım kalmadı. <Sessizlik> Dostlar bu videomuza like atın, abone olun. Neyse like'larımızı alalım. Ona göre çoklu çoklu like atın. Beni izleyenler. 11. bölümü biliyorsunuz ki çok uzun oldu. O da attı. İsteseniz bu videoda o, o videoda bakabilir. Eğer bakmamışsınızsa. Bir de teze gelenler olarsa. Teze abone olayım. 1. bölümü ya İbrahim Cavanov yazdık. Ben 1. bölümü bütün bölümlerimi tamamlayacağım. 46 ana bence yaxşıdır. Hadi, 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 Oldu. Sonra baltamızı düzəldərik. çok çok xoş gördük baltayla. Ben su tapalı su yere su yerde ben burada. bu Ve bunu tutacaktım. Bu oyunda derdi set walk tükenmez. Yani suyu da tutan ne Naldı falsan var. Yani gölü Oyunun özündeyse Su da Daha da su aldık. İki tane Kişide, su alsam bence biter. Su terpenmesin. Su terpenmesin. Yani şeyde çok çok siz Bir şey verin. Başa şüphede O yeni iki tane. Ve çoxlu çoxlu verdim olayı idi. Bizi bu yöke mədənler var da. sonra. Sonra ki bu yok. 8 dakika oldu video. Bize de sitem Ama biz de bir de Sonra buralara bir Kür basaydı zaten yani suyla dolduran içinde. bu yanlardan bu doldurup sonra video başladı. Dostlar çok çok yoruldum. Hala bir daha buraya eledim. Umsad sizin ya. Bu video sana 20 dakika olacak. Yok. 20 dakika yemek istemiyorum. <laughs> yani bir iki su doldurdum. Altı olsa da videoda sonra ya da 13. bölüm deliyelim. Çıpı çıpı daha doldurma ara. Ne alalım? Ay Allah, Adam yoruldu. <laughs> Hava kararlı. E, Hava kararlı. İşimizin ne güzel 10 dakika oldu video. 5 dakika da hala bula Kesin. Kaldı. da Baba bir baba geldi. Tez tez. Hı -hı.

bu videoya like atın. Çünkü olabilir. Eğer çoklu çoklu like gelmese olabilir final olsun. Yani bölümde yok. Bu bölümü de bakacağım. Eğer az like gelse bütün bölüm videoları like, abone olmasa çok olmasa final edeceğim. Ona göre e, hoşunuz gelirse like atın ne olur. Deyarli, burada ben olsun. Videonun sonunu bir edeceğim. Biler. Değerli videomu bitireceğim. Ama buradan ekmeden buradan bir yere gelmeyi. Geliyor gel, adam oraya. Yoksa var? böyle. Bak bir da şeyimizi daha vurmaya yardımdan sonra size soracağım. Eğer bilmezseniz daha mı Bir şey bize at koydu. Ama bir şey adı var. Size yazın. Yazmak size. O bir şey adını diyeceğim. Bu da 13. bölümde karar verilecek. Bir de sakin, sakin geliyor. Ben ben orada bir şey olmuyor. Eğer hindi de, Neyi Neydi olmadı? Şifreyi hindi denemeyeceğim, şifreyi hindi denemem. Kesesi Bir var. Bir daha nasıl deva daha tozulur. O da bu açlıktan Ne oldu? Ne oldu? Yani diyelim ki bura bura bitenecek. yani. gülle almadı bu yadı bak. videomuz biraz da kalmadı. Eee sattırabilsek. Bakın telefonu değil. Taktik. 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 tak, tak. Taktik, tak, tak, tak Bizim için. için. <laughs> Bunu kadar <hiç> kim vakti olun. Öz için. Sen Yol var. Bunu kim bilin. Seyir. Hey, harak. bəs bu qoha oh salam salam nə çatırsan nə edirsən heç bir liman istəməram sənin prosta həbs et. istədiyini istəyəndəsən mən malla alıram. onu isə gələr sən səni bura basdır. belə ağlıb fikr gəldə. Alın de burada alın. gel. Gel alın. <laughs> evet. de gel burada. Sen daha bizim bizlerden. Sen kaldım. <laughs> Bunu isteyen de mallarına bakarım. Alın sen de. Mənə olanlardan. <laughs> Dostlar videomuz bitti. Video like atın, abunə olun və bildirimleri işte, açın ve şeyde yorum yazın yani şarkı yazın ve size sağ olun